Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. ABD Sağlık Bakanı Kennedy, "Elimizdeki veriler Biontech gibi mRNA aşılarının COVID'e karşı etkili koruma sağlamadığını gösteriyor." dedi. ABD Sağlık Bakanlığı, COVID aşılarında kullanılan mRNA teknolojisinin solunum yolu virüslerine karşı faydadan çok risk oluşturduğunu tespit etti. Donald Trump, ABD başkanlığına yeniden aday olmayacağını açıkladı. Donald Trump'ın elçisi Witkoff, Rusya'da Putin ile görüştü. ABD'nin Rusya'ya savaşı bitirmesi için verdiği süre 2 gün sonra dolacak. Donald Trump, Washington DC'yi daha güvenli hale getirmek için 14 yaşından büyükleri yetişkin gibi yargılamalıyız dedi. Mehmet Şimşek 2027'de enflasyonun tek haneye ineceğini söyledi. Bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere motorine 1.77 lira indirim bekleniyor. Suriye'de su için açılan kuyudan doğalgaz çıktı. Türk Tabipleri Birliği, Ayşe Barım'ın ani ölüm riski var, derhal tahliye edilmeli dedi. Ekol TV Haber Müdürü Aziz Akova, sahte diploma çetesi lideri Ziya Kadiroğlu bu işi 1999 yılından beri yapıyor. Bu işi yıllardır sürdüren ve adeta meslek haline getiren bir isim dedi. Mafi Eğilmez, herkesi üniversite mezunu yapmaya yönelmiş bir eğitim sistemi kendisini mühendis, iktisatçı, hukukçu zanneden bir sürü mezun çıkarıyor ve insanlar iş bulamayınca hayata küsüyor. Daha kötüsü iş bulurlarsa da bizi hayata küstürüyorlar dedi. Serkan Koç, Türkiye'de 1000 lira olan akıllı saat Temu'da 227 lira. Temu'ya karşı önlem almalıyız. Gümrük vergisiz ithalat sıfıra indirilmeli dedi. İzmir'de barajlardaki su oranının düşmesi nedeniyle yaşanacak kesintiler öncesi vatandaşlar depolarını doldurdu. Fethiye Ölüdeniz yolunda tatilci yoğunluğu, yaklaşık 3 kilometrelik araç kuyruğu oluştu. İstanbul'da bugün akşam saatlerinden cuma gününe kadar kuvvetli sağanak ve fırtına bekleniyor. ChatGPT artık kendisiyle uzun süre sohbet eden insanları uyaracak. Gerekçe ise insanların akıl sağlığını korumak.